Evet arkadaşlar, sizinle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Yine güzel bir video gördük. Olacak mı deneyeceğiz. Böyle bir video gördünüz. Şimdi o videoyu izleyeceğiz. Yapacağız şimdi. İlk önce delikleri açmamız lazım. Delikleri açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptık. Delikleri gördüğünüz gibi birisi burada, birisi burada. Şimdi bunları koyalım. İlk önce buradan koyacağız. Video olmaz çünkü. Şimdi yapıştırıcılarla yapacağız. Acaba eh, tamam. Şimdi atlayalım. Açılması da zor ya. Of. Heh, açtık. Şimdi bantlayacağız. Bantlayı da yapıştıracağız. Heh. Böyle tutalım. Evet. Biraz zor olabilir çünkü yapıştırmak göründüğü kadar kolay değil. Kolay geliyor ama gör bakınca. Hiçbir şey gördüğün kadar kolay değil. Hepsini vurayım. Bir şey olmazsa kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Çok koyduk, akıyor. Bu ne? Keşke bu kadar fazla koymasaymışım. Evet arkadaşlar, yapıştırıcı kurudu. Biraz peçete koydum. Şimdi gidip su doldurmaya. Şimdi gidiyoruz su doldurmaya. Görüşürüz. Şimdi oraya.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi bak, su gelmiyor. Gelmiyor. Çünkü video doğru. Bakın. Şimdi bunu ayırtalım. Bakın. Bakın. O akıyor. Görüyorsunuz. Ama bakın şimdi, bakın şimdi, bakın. Gördünüz mü? Çok az akıyor. Musluk mu bulduk? Evet, musluk bulduk. Yeni musluğumuz hayırlı uğurlu olsun. El yıkayacak yer bulduk. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da bitti. Herkese görüşürüz. Musluk buldum. Elimi yıkarım burada bol bol. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abdest alacağım.